Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbimden dünümüzü, günümüzü ve meçhul sonumuzu hayretmesini niyaz ediyorum. Teşekkür ederim. Uzun bir süre oldu Asya hasbihallerinde. Doğrusu ben de özledim. Siz de özlediniz. Bunu biliyorum. Özleyen kalbiniz dert görmesin. Rabbim özlemekten, gözlemekten, sevmekten geri koymasın. Özlemeyen, gözlemeyen, inlemeyen, sızlamayan yüreğin taştan ne farkı? Kaldır çöpe at. Onun için özlemek kalbin duasıdır. Özlemek lazım. Cenneti özlemek lazım mesela. Burnuna tütmesi lazım adam. Hiç özlüyor musun? Cenneti özlüyor musun? İnsanoğlu içinde yaşadığı hayatı cennet zannederse cenneti özlemez. İçinde yaşadığı bu geçici güzellikleri cennet zanneden, cennet hakkında hiçbir şey ama hiçbir şey bilmiyor demektir. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Secde 17. Orada cennetlik mümini bekleyen sürprizlerin, göz kamaştırıcı sürprizlerin nasıl muhteşem olduğunu hiçbir akıl tahayyül dahi edemez. أَعْدَدْتُ لِعِبَادِ الصَّالِحِينَ. Salih kullarım için öyle şeyler hazırladım ki مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ. Hiçbir göz öylesini görmedi. وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ. Hiçbir kulak öylesini işitmedi. وَلَا خَطَرَ بِبَالِ بَشَرٍ. Hiçbir beşerin aklına öylesi gelmedi. Şimdi nasıl dersiniz cennet gibi diye? Cennete mi? Yoksa dünyaya mı? Hangisine? Yani hangisini bilmiyorsunuz? İkisini de mi? Onun için özlemek lazım. Ara sıra Rasulullah'ı özlemek lazım. Öyle laf, lavgarlıkla değil.
Öyle işi gücü diler dökerek değil. Resulullah'ı gerçekten özlemek lazım. Samimi olarak özlemek lazım. Efendim. Burnuna tütmesi lazım adamın. Ya Resulallah, özledim diyebilmesi lazım. Bu, onunla ne kadar tanıştığınızla alakalı bir şey. Onu ne kadar tanıdığınızla alakalı bir şey. Onu ne kadar dünyanızda kendi çağdaşınız olarak hissettiğinizle alakalı bir şey. Resulullah'la çağdaş olabilir mi insan? Olur. Zaten mesele bu. Mesele bu. Risalet ebedidir. Resul ölümlüdür. Risalet ebedidir. Onun için özlemek lazım. Evet. Güzel şeyleri özlemek lazım. Özlemek kalbin duasıdır. Özlerseniz mutlaka ama mutlaka bulursunuz. Çünkü özlerseniz ararsınız. Ararsanız o da sizi arar. Siz ararsanız siz onu bulamayabilirsiniz ama o sizi ararsa o sizi mutlaka bulur. Onun için arayın ki aranasınız.